Bir videoya karşınızda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FNAF karakterlerini sevgi tier list yapıyorum. Hangisi, yani hangilerini ne kadar seviyorum öyle yapacağım. Gördüğünüz gibi aslında ben buradan böyle burada bir sürü böyle katman var. Ben bunların birkaçını sildim videodan önce. Arkadaşlar önce o zaman biz videoya başlamadan önce size bir uyarım var. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmalısınız ya da veya yorum yazmalısınız. O zaman olmaz. Benim video yapmaya cesaretim olmaz. Kimse izlemezse videolar. Ayrıca geçen bir shorts yapmıştım. Glamrock Bonnie ile Glamrock Chica ile Withered Bonnie'yi vs attırdığım bir video vardı. Onun az izlenmiş. Ona bir tık üzüldüm. Siz oradan hemen bir izleyip like atabilirsiniz o videoyu. O zaman arkadaşlar başlayalım tier listemize. Ama önce bunların adlarını bir değiştirelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Bu arada sevgi listesi neden böyle yazıyorum değil mi? En sevdiğim. Yani dışarıda yağmur yağıyor arkadaşlar. Çok bir şey hem de en sevdiğim. Şöyle yazalım. Allah dur. Sevdiğim. Arkadaşlar bu böyle gidecek. Ben biraz vakit harcayacağım. Bunların hepsini yazana kadar ben bir klip yapayım. Yani koparayım hemen. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde hemen yaptım. Evet, burada gördüğünüz en yüksek, en sevdiğim, sevdiğim, orta sevdiğim, biraz sevdiğim ve ya yürü git katmanı. Tamamdır, o zaman hemen başlayalım. Evet, Freddy sevdiğim. Bonnie sevdiğim. Yani şunları alalım. Foxy, yani Foxy'yi o kadar sevmiyorum. Yani beni sürekli delirtiyor FNAF oynarken. Sonra Golden Freddy hemen en sevdiğim. Fongo ya yürü git. Toy Freddy seni. Seni buraya koyacağım, sen çok tipsizsin. Daha hak ediyorsun, sen iyi güçlü karaktersin. Toyman'i seni orada yanına koyacağım. Toyman'i daha Toy Chica'yı yan yürü gide koymak istiyorum. Mangle biraz seviyorum. Balon Boy sen de yürü git arasın. Sen takın orada. Puppet'den sevdiğim. Bütün şeyi de oraya koyalım. Freddy adını unuttum. Withered Bonnie en sevdiğim. Bura bu sevgili listesi güç değil ha. Yani sonra bir tık çıkar seni de seviyorum yani şey kadar. Ve Foxy sen de sevdiğime gelirsin. O da tabii bir dakika, hatta dur şöyle yapalım. Takımın oradaki Golden Freddy. Shadow Freddy. Yani senin hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Yani hiçbir gücün yok senin. O yüzden orta sevdiğimde kal orada. Sonra Shadow Bonnie en sevdiğime gelirsin. Mangle var. Git Springtrap. Springtrap ortaya koyacağım. Phantom Freddy. Phantom aslında Phantom Freddy ise sen. Biraz Phantom Freddy'nin şeyi biraz koyacağım. Siz sağ ama Chica, Foxy falan at şöyle. Mangle zaten Balon boy'ların hepsini atacağım zaten. Heh, Nightmare Freddy. Nightmare Freddy. O sevdiğime gelir. Nightmare Freddy hava. Havalı da gıcıksın aslında. Nightmare Bonnie aslında buraya gelir. Çıkar. Çıkar orta sevdiğimdesin. Özür dilerim ama. Sen gelirsin buraya en sevdiğime. Golden sen de gel. Hatta dur bir dakika. Gene 3 Golden Freddy takılın siz orada. Şöyle şöyle şöyle, tamam. 3 Golden Freddy. Golden ayıcıklar bildiğini bulmuş. Tamam, Nightmare. Nightmare. Aslında Nightmare'ı pek sevmiyorum. Nightmare'ı pek sevmiyorum ama kal. Burada o kadar sevdiğim karakter var ki. Çok sevdiğim Plushtrap. Plushtrap'ı çok seviyorum. Çok havalı bir karakter. Siz Cadılar Bayramısınız. Siz orta seviyorum. Hadi dur, tamam sen. Sen kal orada. Oğlum ya. Her tüm FNAF karakterlerini seviyorum lan bildiğin. Mangle. Nightmare Mangle. Orta. Biraz aslında. Seni ben bilir gibiyim, o yüzden sen orta sevdim. Da sen de biraz sev. Balon. Bak sen havalı bir balon boysun. Aslında ben bütün balon boyları buraya koyacağım dedim ama sen havalısın hafiften. O yüzden seni biraz sevdim hocam. Ha sen şeysin. Sister Location'dan ara sıra reklam yapıyordun. Baya yani yürü gidi değil de orta sevdiğimde kal sen orada. Seni bilmiyorum, o yüzden seni ortaya koyacağım. Kal orada. Ha bu şey. Bu şey beni insanı delirtiyor. Adını yazdırmıyor. Sen yürü git de kal orada. Ha, sen. Sen. Baby doll. Elizabeth'i öldürdün sen. Sen çok şerefsizsin ha. Tipe kanmayın bunun tipine. Sen nereye koyacağım acaba? Seni orta koy. Seni orta seviyeye koyacağım. Seni sevmiyorum seni. Seni aslında seni yürü. Ha tamam, sen iyisin, sen iyisin, sen adamsındır. Seni sevdiğimi koyacağım. Fatime Fox'e. Şimdi nasıl diyeyim ki kanka, Fox'ların çoğunu severim zaten, sevdiğime koydum. Hatta bir Fox'e en sevdiğime koydum. Ama Fatime Fox'u nasıl diyeyim, böyle biraz kızımsı yani. Yani sanki böyle jumpscare almadan önce Blackpink şarkısı çalacakmış gibi öyle bir havası var. O yüzden seni orta sevdiğimde koyamadım. Lan. Heh, tamam. O yüzden seni orta sevdiğime koyacağım. Endo muydu? Neydi senin adı? Leonardo gibi bir şeydi. Seni biraz seviyorum. Sen bizim Michael'ın biraz öldürdün. Da bu bebeleri koyacağım. Çok tipsizsiniz. Çok gıcık ediyorsunuz millet. Ha bu kuklalar tamam. Bu kuklalar aslında tatlışlar. Böyle bir seviyorlar ilişkiler falan. Sizi ikinizi oraya koyacağım. Sen yürü git de gel. Sen havalısın ama sen ancak sen de gelirsin buraya, sen altıda falan. Sen şeysin. Bizim bu pembe Fred aslında bu altıdaki şey. Bilmeyenlere söyleyeyim, aslında biliyor abi biliyoruz diyebilirsiniz. Şimdi sen ben senin yerine koyayım, orta yerine koyayım. Çok tipsizsin çünkü.
Sen Springtrap ama değil. Parçalanmış hafiften olanı. Seni de sen Springtrap orta sevdiğimde, o yüzden seni biraz sevdiğime koyacağım. Sen şeysin. Bu Rockstar Freddy. Bunun içinde Puppet var bu arada. Bize bu da yine bilmem bir şey. Bilmeyenler söyleyeyim. Ben Puppet en sevdiğim olduğu için seni buraya koyacağım. Sevdiğimi kal orada. Bir şey diyeyim aslında Chica'yı hiç sevmiyorum ben. Yani şey Chica'ya. Chica'yı biraz sevdim. O yüzden Chica'yı da oraya koyacağım. Kalsın orada. Chica'ları sevmiyorum. Ben Chica'ları sevmiyorum. Yani sevmiyorum. Böyle tipsiz yani. Bir tipi yok bana göre. Bakalım. Sana ne var? Sen de şeysin galiba. Fonga gibi bir şeysin. Sen buraya... Ha, Helper oğlum. Sen çok tatlı bir şeysin ya. Dur. Seni sevdiğime koyacağım. Sen sevdiğinde kalmayı hak ediyorsun. Tatlı şey. Neyse. Şimdi bu balon agalar var. Abidik kubikler. Buraya gelin. Sen de buraya gel. Bu tatlışları atacağım buraya direkten. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Sen yürü git. Sen neyse bilmiyorum o yüzden. Ben seviyorum, sen havalı şeysin. Sen. Rockstar Freddy. Ama bu başka bir tanesi. Buna sürekli altıda sürekli 50 kuruş 50 kuruş atıyorum sürekli. Aslında 3 kuruş atıyor. 3 pound atıyorsunuz ama ben 50 kuruş diyorum. Neyse. Biraz sevdiğimde kal sen orada. Sen biraz sevdiğimde kal orada. Çıkma sen orada, kal orada. Sen Rockstar Freddy'sin. Bonnie'sin. Sen çok tipsizsin ya. Kalın orada. Boş verin kardeşim. Sonra sen çıkasın. Sen Chica'yı sevmediğim için seni yürü gide koyabilirim ama insanlar aman kal orada. Rockstar Foxy. Foxy. Foxy severim o yüzden seni Foxy'nin yanına koyacağım. Havası. DJ Music Man. DJ Music Man. DJ Music Man'ı ne yapabilirim? DJ Music Man'ı biliyorum ama bu şey mi? Yani siz bu arada havalandırmalarda koyulan mı yoksa iki tane koymuş DJ Music Man, Allah Allah. Aynı karakterlerden iki tane koymuş. Büyük, daha büyük gözüküyor. Harbiden lan. Oha ne? Bir dakika. Kazık yedik. Da boş ver. Şimdi DJ Music Man'i yürü gide koymayacağım. Biraz seviyorum. Ben seviyorum. Yok, orta seviyorum seni. Sen DJ Music... Bu da bayağı bir. Seni biliyorum. Sen yürü gide kalabilirsin. Sen tipsizsin. Sen de buraya git. Ha sen şeyi biliyorum ya. Çok tatlış bir şarkı söylüyorsun galiba. Ve senin orta sevdiğinde kal. Sen şeysin burada ıı yapıyor. Onun bir versiyonu böyle ıı yapıyor. O yüzden seni altına koyacağım. Sen şeysin, yakalamalı timsah şeyi. Yani biraz sevmiyorum. Aslında sevmiyorum. Yüksek. Golden Freddy. İlk versiyon. Yani ilk Golden Freddy. Şunu al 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 al.
Bir Golden Freddy'miz daha geldi. Ben çok sevdim FNAF karakterini. Aslında bir şey diyeyim mi? Lan Foxy sen sevdiğimde kal. Sevdiğimde kalmalısın sen. Sen sevdiğimde kal. Sen de gel. Ne yarasın sen de sev. Şaka şaka. Tamam. Her şey bakıyorum gayet güzel gözüküyor. O orada, bu burada, o şu burada. Tamam. Ay şu puluşlar çok tatlı ya. Tatlı değil de yani çok havalı bir karakter. Benim gözüme çok hoş geliyor. William Afton. İlk William Afton. Seni. Sen ilk William Afton'un yanına gelmezsin sen. Sen filmi ilk William Afton'dan... Tamam ya, iki William Afton. Şöyle kal hatta dur şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle yapsak. Aynen tamam, iki William Afton takalım orada. Toçi zaten yürü. Tamam. Ha sen Glitch Tails'ın. Ultimate Custom Night'ta mıydın? Neydin? Orada bir yerlerdeydin ama. Seni orta seviyor. Seni orta seviyorum. Şurada Van'ın doğuş nedeni Van'ı zaten bir sürü insan öldürdü. Bunları bilmiyorum. Ha sen bunlar abidik gubidik bir oynayacağım. Balon boyu bu. Bu da kaset. Konuşan kasetlerden. Fredbear. Sen neredeydin ki sen biraz sevdiğin Nightmare Foxy ama Cadılar Bayramı versiyon. Bu Cadılar Bayramı versiyon şöyle. FNAF 4'ün 5 çıkmadan önce Cadılar Bayramı gelmişti. Afton'da böyle bir versiyon çıkarmıştı. Canavarlar böyle daha alevli ve bunların jumpscare çok daha hızlı oluyormuş arkadaşlar. O yüzden böyle daha korkutucu oluyor. Şimdi sen ya Cadılar Bayramı'nın yanında kaldı ya. Cadılar Bayramı'nın kaldı. Hatta bir dakika dur. Şöyle bir şey yapacağız. Alacağız seni. 3 Freddy. 4 tane de. Kaç tane ya? Oo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 buna 4 karakteri yan yana. Neyse. Bakıyorum. Vanny. Vanny al. Arkadaşlar burada çok vakitimiz gidiyor ya. Bu part 2 yapmak istemiyorum. O yüzden Vanny'yi hızlıca o sevdiğime koy. Sevmiyorum Vanny aslında. Vanny Vanessa bu arada. Zaten aslında herkes. Michael. Michael sen var ya. Sen kardeşini öldürdün. Çok şerefsizsin. O yüzden seni yürü gide koyacağım. Ama sen 6'da hem 6'da bir de babasını da şeyi babasını kardeşini ölüme terk etti. Oğlum sen çok şerefsizsin lan. Scott. Scott adam, Scott adamdır. FNAF oyunları kardeşim adamdır Scott. Sen gel buraya. Scott adamın dibidir. Şimdi buradan sonra galiba full tekrar aynı karakterler mi var? Aa, harbiden lan. Bitti mi yani video? Bitmiş. İlginç. İlginç.
O zaman arkadaşlar ben size söyleyeyim. Yani ben az önce söylediğim gibi videonun sonuna geldik. Evet, şöyle tier listemizi gayet gösteriyorum. İyi bakın. Sizce hata varsa demeyeceğim. Bu güç listesi değil, sevgi listesi. O yüzden yani sevgi ve renkler bambaşkadır diyorum. Ayrıca başka tier list fikirleriniz varsa falan ne bileyim yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Phone Guy ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ya yürü gitten. Phone Guy arkadaşlar, en uzun konuşan Phone Guy FNAF 3'teymiş. 3 dakika 25 saniye falan konuşuyormuş. Yani konuş konuş durmuyormuş. Yani böyle şey hissi geliyor. Böyle telefon ben onu işte galiba orada FNAF 3'te bir adam olsam telefonu atar kırardım yani. Hatta gelir böyle o gelen <laughs> böyle Springtrap'ın kafasına atardım sustur şunu diye. Neyse arkadaşlar, tier listemiz bu kadardı. Çünkü bunlar kopya yani. Kopya atmış. Bir tık şerefsizlik yapmış tekrar bakalım diye. Tier listemiz böyle. Full gösteremiyorum. Çok karakter var. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Yani anlamışsınız da çok kez söylüyorum. Videonun sonuna geldik. Abone ol, like atmayı unutmayın. Diğer tier list fikirlerinizi az önce söylediğim için yorumlara yazın. Hepinize iyi tatiller. Bu arada arkadaşlar size ek bir bilgim, ben mezun oldum. Dün akşam mezun oldum. Çok bayağı diskolu diskolu bir partiydi. Çok iyiydi. O zaman arkadaşlar abone olup kanalıma like atıp abone olmadıysanız abone olup like atın. Hadi o zaman iyi günler size.